Zaten benim derdim kendimle, senin benle derdin ne? Benim derdim kendimle, senin benle derdin ne? Senin benle derdin ne? Benim derdim kendimle, bu acı elbet dinler bir gün anılar. Zaten benim derdim kendimle, senin benle derdin ne? Benim derdim kendimle, senin benle derdin ne? Senin benle derdin ne? Benim derdim kendimle, bu acı elbet dinler bir gün anılar. Zaten benim derdim kendimle, senin benle derdin ne? Benim derdim kendimle, senin benle derdin ne? Senin benle derdin ne? Benim derdim kendimle, bu acı elbet dinler bir gün anılar. Zaten benim derdim kendimle, senin benle derdin ne? Benim derdim kendimle, senin benle derdin ne? Senin benle derdin ne? Benim derdim kendimle, bu acı elbet dinler bir gün anılar. Zaten benim derdim kendimle, senin benle derdin ne? Benim derdim kendimle, senin benle derdin ne? Senin benle derdin ne? Benim derdim kendimle, bu acı elbet dinler bir gün anılar.
Yaşatmak ölüyken hayalini, her gün ölümü yaşamak gibi. Beni bir duy, beni bir gör, arada sırada beni bir sor. Biliyorsun sana kıyamam ben, dokunamam bile bakamazken. Bunun bir sebebi vardı, ben üşüdüğümde sarılsaydı buz.
Zaten benim derdim kendimle, senin benle derdin ne? Benim derdim kendimle, senin benle derdin ne? Senin benle derdin ne? Benim derdim kendimle, bu acı elbet dinler bir gün. Anılardan küller kalır geriye. Benim derdim kendimle, bu hayat er geç biter bir gün. Sarılmalıyız seninle.
Niye ayrıldık biz, niye niye? Ölüyordum senin uğruna be. Yaşatmak ölüyken hayalini, her gün ölümü yaşamak gibi. Beni bir duy, beni bir gör, arada sırada beni bir sor. Biliyorsun sana kıyamam ben, dokunamam bile bakamazken.
Zaten benim derdim kendimle, senin benle derdin ne? Benim derdim kendimle, senin benle derdin ne? Senin benle derdin ne? Benim derdim kendimle, bu acı elbet dinler bir gün anılar.
Beni bir gör, arada sırada beni bir sor. Biliyorsun sana kıyamam ben, dokunamam bile bakamazken. Bunun bir sebebi vardı, ben üşüdüğümde sarılsaydı. Buz keserken yatağım of, sadece yanıma uzansaydı. Ah, yap.
Zaten benim derdim kendimle, senin benle derdin ne? Benim derdim kendimle, senin benle derdin ne? Senin benle derdin ne? Benim derdim kendimle, bu acı elbet dinler bir gün anılar. Zaten benim derdim kendimle, senin benle derdin ne? Benim derdim kendimle, senin benle derdin ne? Senin benle derdin ne? Benim derdim kendimle, bu acı elbet dinler bir gün anılar. Zaten benim derdim kendimle, senin benle derdin ne? Benim derdim kendimle, senin benle derdin ne? Senin benle derdin ne? Benim derdim kendimle, bu acı elbet dinler bir gün anılar. Zaten benim derdim kendimle, senin benle derdin ne? Benim derdim kendimle, senin benle derdin ne? Senin benle derdin ne? Benim derdim kendimle, bu acı elbet dinler bir gün anılar. Zaten benim derdim kendimle, senin benle derdin ne? Benim derdim kendimle, senin benle derdin ne? Senin benle derdin ne? Benim derdim kendimle, bu acı elbet dinler bir gün anılar. Zaten benim derdim kendimle, senin benle derdin ne? Benim derdim kendimle, senin benle derdin ne? Senin benle derdin ne? Benim derdim kendimle, bu acı elbet dinler bir gün anılar. Benim derdim kendimle, bu hayat er geç biter bir gün sarılmalıyız seninle.
Niye ayrıldık biz, niye niye? Ölüyordum senin uğruna be. Yaşatmak ölüyken hayalini, her gün ölümü yaşamak.
Derdim kendimle, bu hayat er geç biter bir gün sarılmalıyız seninle.
Niye ayrıldık biz, niye niye? Ölüyordum.
Benim derdim kendimle, bu hayat er geç biter bir gün sarılmalıyız seninle.
Niye ayrıldık biz, niye niye? Ölüyordum senin uğruna be. Yaşatmak ölüyken hayalini, her gün ölümü yaşamak gibi.
Benim derdim kendimle. Bu hayat er geç biter bir gün. Sarılmalıyız seninle.
Niye ayrıldık biz, niye niye? Ölüyordum senin uğruna be. Yaşatmak ölüken hayalini, her gün ölümü yaşamak.
Benim derdim kendimle. Bu hayat er geç biter bir gün. Sarılmalıyız seninle.
Niye ayrıldık biz, niye niye? Ölüyordum senin uğruna be. Yaşatmak ölüken hayalini.